İstanbul Merkez Efendi Mezarlığı'nda bulunan ilginç mezar taşı görenleri hem güldürüyor hem de düşündürüyor. Osmanlı kültüründe mezar taşlarının ayrı bir önemi vardı. Şehrin en güzel yerlerine kurulan mezarlardaki bu taşlar, günümüzün aksine aynı zamanda bir mesaj panosu işlevi görüyordu. Osmanlı mezar taşlarına bakarak kişinin unvanı, mesleği, meşrebi, ölüm nedeni, cinsiyeti, evli mi bekar mı gibi pek çok detayı anlamak mümkündü. Tamamıyla mesaj verme kaygı güden bu taşlara en ilginç örneklerden biri herhalde Halil Ağa'nın mezar taşı olmalı. Karı dırıltısından öldüğünü vasiyet ve mezarına kazıtan Halil Ağa'nın mezar taşında aynen şu metin yazılı. Elbaki merhum ve mağfur ila rahmeti Rabbihil gafur karı dırıltısından vefat et Seyit Halil Ağa ruhuna Fatiha sene bin iki yüz altmış bin sekiz yüz kırk dört. Karı dırıltısından ölen Es-Seyit Halil Ağa Merkez Efendi mezarlığında bulunan bu ilginç mezar taşı görenleri hem güldürüyor hem de düşündürüyor. Merhum Necmeddin Erbakan'ın mezarının otuz metre ilerisinde bulunan bu mezarın sahibi hakkında kayıtlara geçmiş sağlıklı bir bilgi yok. Halil Ağa'nın kim olduğu da tam olarak bilinmiyor. Fakat nesilden nesile Halil Ağa'nın talihsiz yaşamı hakkında anlatılan bir rivayet mevcut. Rivayete göre Halil Ağa ilk eşinden zamanında çok çekmiştir ve ilk eşine göre daha güzel ve daha güler yüzlü bir kadınla evlenmiştir. Ancak evliliğin ilk ayları sonrasında bu güler yüzlü kadın gerçek yüzünü göstermiştir ve Halil Ağa'nın ilk eşiyle bitmek bilmez bir rekabete tutuşmuştur. Bizim zavallı Halil Ağa ne yapsın? Çaresiz iki kadına da katlanmak zorunda kalmıştır. Ama bir yere kadar. İki kadın arasında kalan Halil Ağa en sonunda yataklara düşmüştür. Ecel, kapısını neredeyse çalmak üzeredir. Ağa, son anlarında bu iki kadından intikam almaya karar verir ve mahalle imamını yanına çağırtarak imamın kulağına vasiyetini fısıldar. Vasiyetin uygulanması konusunda da kendisinden yemin alır. İmam da yemin ettiği için çaresiz bu vasiyeti uygulamak zorunda kalır. Ağa'nın vasiyeti şu an Merkez Efendi Mezarlığı'nda hem orijinaliyle hem de günümüz Türkçesiyle ziyaretçileri selamlıyor. Böylelikle Halil Ağa'nın hikayesi de nesilden nesile ibretlik bir hikaye olarak aktarılmış oluyor. Halil Ağa gerçekten karı dırıltısından mı öldü bilinmez ama Osmanlı mezar taşları üzerlerinde nice hakikati barındırıyor.